Ben sana para vereceğim.
Para mı?
Hmm, yani açıkçası ben sizin segmenti bir anlamaya çalışıyorum da.
Sekmet mi?
Evet, yani bak şimdi siz böyle sürekli çok gerginsiniz. Neden? Çünkü paranız yok ondan bence. Sizde para yok, o bir sorun. Bizde de para, çok para var, o da ayrı bir sorun. Anlatabiliyor muyum ben?
Vallahi sen anlatabiliyor musun bilmiyorum da ben anlamıyorum yani.
Ya işte diyorum ya, şimdi siz fakirsiniz, paranız yok. Bu büyük bir sorun oluyor ve çok geriyorsunuz. Bizde de çok para var, bir sürü para var. O yüzden çok ger- gerginiz. Yani işte şimdi şöyle olacak, ben sana para vereceğim. Gerginliğimiz çözülmüş olacak yani. Gerginlik kalmayacak.
Ya saçmalama kardeşim, ne parası, bir git.
Ama bin dolar vereceğim bak.
Bin dolar mı?
Evet. Tamam ya. Evet. Bak sen istemezsen onu davula falan veririm. O da bir seçenek.
Yok ya saçmalama, istemiyorum ben senin paranı falan.